Aha vallahi geçtim portaldan. Burası ne lan?
Bu
Çok garip bir evrene geldik şu anda. Geri gidebiliyor muyuz acaba Vexi?
bilmiyorum ki. Denemek lazım.
Ya bak bence çünkü hiç bu şeyde muhatap olmayalım. Baksana evrene oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Burada bizi keserler ha, ben sana diyeyim. Oğlum bu ne oğlum? Ama adam ışık da koymuş sırf geri dönelim diyor. Ne kadar düşünceli bir arkadaşmış kendisi ya.
Vallahi kanka bu evren hiç hayra alamet değil yani. Ben söyleyeyim sana.
Oğlum ben hayatım ilk defa böyle bir evren görüyorum. Shader kurulmuş herhalde buraya. Kanka bilmiyorum ki.
Aha.
O da gitti.
Bak kanka bu ne oluyor lan orada? Abo bak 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 bak.
Ana!
Bu neydi şimdi?
Oh my god. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bizi burada öldürdüler ha.
Aha. Hava aydınlanıyor. Bak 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 bak.
Portal kurmaya deneyeceğim, dur.
Böyle değildi ki oğlum portal. Vallahi otomatik yapıyor kanka bak, bunu kasıtlı yapıyor. İzliyor kesin bizi bak.
Önce al.
Ver ben deneyeyim.
Bu ne lan?
Abo.
Yürü.
Garip garip moblar var. Deniyorum. Bak böyle bir şeyler değil mi?
Galiba yani. Bak bak.
Bu özellikle yapılıyor bak. Şu blokları al kanka. Bize bulunsun çünkü hani bir şekilde geri portal kurarken yardımcı olabilir. Bak şunu da alalım. Bak kırma animasyonunu gördün mü? Bir dakika bak, bir blok kırsana kazmayla falan. Bak slow motion'da gibi.
Oğlum bu ne? Ulan zaman yavaşlamış.
Bu evren harbi çok garip bir evren. Burada çözeceğimiz çok fazla sır var.
Bence de. Bu ne lan? Allah'ım ya oğlum. Belki şurada bir şey var. Baksana burada bir ev var.
Bir dakika. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Bu modu kanka, bu mod olamaz bu arada. Böyle bir mod yapılması imkansız yani.
Merhabalar, adios, merhaba.
Oğlum bak bir de herif bir sürü şey getirmiş. Bu ne lan? Bak etrafta sinekler falan da var. Şu kapıyı kapatalım.
Harbi oğlum bu ne biçim ev lan? Bu kadar mı? İki katlı mı bu ev?
Şunun içinde bir şey var mı? Bak lan Vexi, meşale koyduğum meşalelere bak.
Ne? What?
Meşale de koyulmuyor artık. Patladık yani. Şu an lanet olası bir durumda kaldık. Şimdi ben de bu tarafa doğru gideceğim. Vexi'nin gittiği yerin tam zıttına böyle burada çubuklar var. Bu çubuklar neyin nesi bilmiyorum. Bu suyun altında garip garip canlılar var. Bak burada da garip garip canlılar var. Bu çubuklar nereye gidiyor? Ben ona bakacağım yani. Boş yere buraya koymamışlardır bence. Bak oyun slow motion'da gibi bak. Tıklıyorum böyle, kılıcıma bakın, çok garip. Bu evren harbiden çok garip ama burası bir yere git.
O ne lan? Aha. Orada biri var. Vallahi biri var. Bir dakika, gel buraya, gel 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 gel. Hızlı da yüzemiyorum, Allah kahretsin. Bu eve giriyor, eve giriyor. Bir dakika, ben onu yakalayacağım ki. İlla ki yakalayacağım. Bekle, o beklesin, o beklesin. Nerede? Orada. Aa, gel buraya. Ne oluyor lan? Niye kapı indirdin korkak? Aç kapıyı. Beni duyabiliyor musun? Duyabiliyor olman lazım. Plugin var sunucuda. Dostum, ben buraya Snatcher diye bir adam var. Bu adam beni zorla tehdit etti ve kanlı lanet iksir tarzında bir şey var. Onu bulmam gerekiyor. Onun yerini biliyor musun ya da kimde olduğunu nasıl bulabileceğimi biliyor musun dostum? O iksiri biliyorum ama bu evrende değil. Nasıl bu evrende değil? Bu evrenin portalını açtı ama bana en son. Allah'ım, arıyorlar beni ya. Bu evrende değilse nerede o zaman yani? Bu evrenin portalını açtı. Yalan söylemiyorsun değil mi? Bir de şu bariyeri kaldır yani. Niye aramızda böyle bir bariyer var ki ben onu anlamadım. Sana bir harita vereceğim. Harita mı? Bir dakika. Tamam. Kapıyı niye kapadın lan? Allah Allah. Ben garip garip tiplerle uğraşıyorum vallahi ya. Sana harita vereceğim dedi. Bu arada sunucuda şöyle bir şey var. Bu adam normalde Rus büyük ihtimalle, bakın chatte gözüküyor zaten Rusça. Bu adam Rus büyük ihtimalle ama bir eklenti olduğu için bunu çevirebiliyoruz. Aha evet. Bunu ben nasıl alacağım? Aha aldım. Bakalım. Burası neresi lan? Burayı bulmam gerekiyor galiba. Burası nerede ama tam bilmiyorum. Sol alt köşedeyim. Sal Allah. Bak yüzüme kapattı bir de kapıyı ya. Neyse, bu haritada bana şu an çok büyük bir hazine vermiş gibi oldu bu adam. Şimdi bu haritanın sol alt köşesindeysem ben ne tarafa gideceğim onu da bilmiyorum ki. Vex'in gittiği tarafa mı gideceğim? Nereye gideceğim? Aha. Çubuk var, bir dakika. Bu çubuğu herhalde bu bir işaret yani. Yaklaşıyorum, bir şeyi doğru yapıyorum. Haritada iki kişi var lan, birisi daha gözüktü haritada. Bu kim lan? Şu an bu evrende yalnız da değilim, onu öğrenmiş oldum. Şu an çok tehlikeli, garip bir evrendeyim yani. Şu an elimi kolumu sallayarak geziyorum ama şu haritada başka birisi var. Bakın bu da ayrı bir gizem şu anda. Bunda kim olduğunu yakında öğrenmeye çalışacağım. Bir dakika, bakın şurada iki tane ağaç var. Bu haritadaki yapılara çok benziyor. Orası olabilir bak. Şuraya gideceğim, gitgide yaklaşıyor olabilirim. O haritada verilen konuma gitgide yaklaşıyorum diyecekken haritada şeyim çıktı. Haritada gözükmeye başladım. Tam burada bir yerde. Buralarda bir yerde, çok yakında. Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Az önce bir şey oldu. Az önce gökyüzünde bir flash gibi bir şey çaktı. Şu an gökyüzünde bir flashlanma var. Gökyüzüne dikkatle bakmam lazım. Şu yukarı çakıyor galiba. Bir dakika. Yukarıdan doğru geldi ışık çünkü. Ben o yukarı... Vallahi yukarıdan doğru çakıyor. Bir dakika. Benim yukarı çıkmam lazım ama yeterince bloğum yok. Hemen bir dakika. Benim blok kazmam lazım. Yeterince blok kazıp yukarı çıkacağım. Şu an buradan yukarı çıkmayı deneyeceğim. Umarım bloğum yeter. Blok... Ne oluyor lan? Garip garip. Bu yukarı çıkmamı istemiyor herhalde bu her kimse.
Yukarı geldim sayılır. Şu an envanterimde de bak hala patlamalar devam ediyor. Envanterimde kalan son bloklarla çıkmayı başardım buraya. Tam şu an gelmeyi başardım. Buranın içine nasıl gireceğim? Bir de burada mavi ışık var. Bak gene patlamalar oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor. Ben bu portalda hızlıca geçmek istiyorum da bir dakika, ben bunu niye kıramıyorum? Üstten girerim ki bunu kıramıyorsam. Portal orada. Tam ben daha fazla vakit kaybetmeyeceğim. Patlamalar artıyor. Aha. Portaldan geçtim. Burası neresi lan? Şu an çok garip bir yere geldim. Bir dakika. Ben hayatımda böyle bir şey ilk defa... Ne oluyor lan? Orada bir şey mi vardı? Orada bir şeyin partikülü çıktı. Orada bir yıldırım patlama gibi bir şey oldu şurada. Orada ne vardı bilmiyorum. Kayıtta bakarım artık. Nasıl bulacağım bu şeyi? Hiçbir fikrim yok. Yani baksanıza şu evrene. Koskocaman abuk subuk bir şey var. Bekleyin, hatta biraz şöyle etrafa bakalım. Bakın burada bir şey, burada kapı var. Allah Allah, bakın burada garip garip yerler var. Bugün hani bu evreni de birazcık araştıracağız zaten. Ama şöyle bir şey var, bu evreni ben tek başıma araştıramam. Çünkü bu iksir, yani Snatcher bu iksiri bizden istiyorsa büyük ihtimalle bu iksir çok değerli bir şeydir ve bunu almamız bu kadar sandığımız kadar kolay olmayacaktır. Tam olarak nasıl bir yerde olduğumu anlamam gerekiyor. Hani arkadaşlarıma bilgi verip arkadaşlarımı çağırmam lazım buraya. Buraya nasıl çağırabilirim hiçbir fikrim yok. O yüzden bir F3 menüsünden yararlanacağım. Şimdi şu an F3'e bastım. Şu anda plugin kurulu olduğu için buranın hani F3 menüsünü tam olarak göremiyoruz. Çok değişik değişik pluginler var çünkü hileleri en aza indirmek için. Mesela bu sunucuda sunucunun sahibi bile creative'e falan geçemiyor. Öyle ayarladık biz bunu. Neyse, şimdi buradaki koordinata bakıyorum. Buradaki koordinat çok uzakta bir şey ama biome overworld gözüküyor. Şu an bu menüyü kapatıyorum. Yani demek ki burası overworld'de bir yer. Şimdi o zaman burası gerçek dünyada bir yerse ama çok uzak bir yer yani. Buraya yürüyerek gelmenin imkanı yok. Gördüğünüz koordinatı. Hologramı bir telefonumdan arayacağım. Buraya çağıracağım. Onun özel bir teleport makinesi var son zamanda çalıştı. Hem onu da test etmiş olur. Eğer çalışırsa buraya çok kolay bir şekilde gelmiş olur. Şu anda telefonumu açtım. Hemen hologramı şu şekilde arıyorum. Hoparlöre vereyim.
Alo, ne oldu?
Kanka çok acil yardımına ihtiyacım var. Çok karışık olaylar oldu. Biz Vex ile bir tane evrende kapana kısıldık. Ve şu anda senin yardımına ihtiyacım var. Overworld'de ama koordinat çok uzakta olan bir yerdeyim. Şu anda koordinatları sana yazıyorum. Bu koordinata senin bu son zamanda üzerinde çalıştığın bir teleport makinesi vardı. Onunla gelmeyi deneyebilir misin?
Tam deneyeyim mi? Ak gönder koordinatı.
Tamam kanka, hemen yolluyorum. İnşallah gelebilirsin. Kapatıyorum, hadi bay bay. Hologram.
Berkin.
Allah'ıma şükürler olsun. Nasıl bu kadar hızlı gelebildin oğlum sen?
Evdeydim zaten, yatıyordum.
Makinenin şeyini düzeltmişsin demek ki, o malum sorunu.
He, düzelttim ya. Abi bunu herhalde kolla falan yapmışlar yani. Bu nasıl bir yapı? Bura niye kırmızı yanıyor?
Orası oha lan, Minecraft'ta kırmızı ışık diye bir şey mi var? Bunu nasıl yapmışlar acaba?
Abi hangi ışık modu lazım bu bana?
Senin kafanı.
O yüzden neredesin lan?
Aa!
Allah kahretsin. Allah! Hayır! Ölmedim.
Burası nere?
Oğlum ne bileyim nereye düştük? Bir de biz nasıl ölmedik oğlum? Bizim burada kanlı lanetli iksir mi o tarz bir şey bulmamız gerekiyor.
O ne oğlum?
Yani ismi Blood ya da işte Curset falan o tarz bir şey olursa.
Orada siyah bir şey var.
Nerede?
Çekil, orada siyah bir şey var. Al şu seti, belki lazım olur.
Oğlum kendi elmas çekmişim, bana demir set veriyorsun. Ne oluyor lan?
Olur. Ne oluyor?
Yıldırım çarptı. Bir dakika.
Selamun aleyküm kral. Biz burada bir tane iksir arıyoruz da.
Oo!
Kaç kaç.
Ne oluyor? Geliyor. Abo! Saldır saldır saldır. Hologram sana fokuslandı şu an. Kaçman lazım. Öleceksin yoksa. Allah! Hologram. İkimize de aynı anda saldırıyor şu an. Abo çok az kalbim var. Aman ya Rabbi.
Sana target.
Oğlum çok hızlı ama. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ben o oklamaya çalışacağım da bunu nasıl oklayabilirim ki? Çok hızlı.
Kanka geliyor mu?
Çekil.
Okla okla, Allah kahretsin.
Aşağı aşağı.
Ben öleceğim ki.
Kırmalıyız buraya. Acil kazman falan yok mu?
Dur dur, bloğum var. Bir dakika, çıkmaya çalışacağım bir şekilde.
Hadi gel, gel. Lan.
Allah! O ne lan, uçuyor mu bu? Manyak! Aşağı atacak. Hologram koş.
Berke geliyor geliyor.
Hologram koş. Bu ne lan?
Çek çek. Lan kapı kapandı.
Aha. Burası neresi tam olarak oğlum? Bu nasıl bir yere geldik biz?
Burada sandıklar falan var, gel. Bir bakalım içine.
Evet, nasıl şey yapacağız ki? Diğer katlara nasıl çıkacağız? Burada bir tane merdiven var sadece.
Gel, gel şuraya atlayalım.
Tamam, atladım. Hop.
Aradığınız iksir bu mu lan? Oha.
Aha, bir sürü var hem de. Oo, çok iyi lan.
Ama bu test diyor. Kar etmemiş.
Kanka bence buradaki tüm chestleri bir araştıralım. Bak burada ben gene bir yer buldum.
Bak şurada bir tane tek sandık var. Bu niye tek? Aşağı gel aşağı.
Dur geleceğim, şu chestlere bakıyorum gene bunlara da.
Aa, aradığınız iksir bu mu lan?
Hangisi?
Bu. Bir tane var içinde.
Vallahi bu galiba. Üstüne gelince bak garip böyle şey okunmayan şeyler çıkıyor üstünde. Bu galiba lan, bulduk lan hologram galiba.
Bura nere?
Ben buraları aslında iyice incelemek istiyorum yani. İncelemeden çıkmak biraz şey oluyor da biz nereye geldik?
Burada bir tane koridor var.
Koridor mu? Oğlum vallahi hiç hayra alamet gözükmüyor kanka, gitmesek mi?
Bence koridorun sonunda lava düşeceğiz herhalde. O ne lan?
Gitmeyek o yüzden ya.
Şurada iki tane adam var, bu ne? Bir tanesi gülüyor, bir tanesi. Bunlar kimin?
Bu ne oğlum? Bunu nasıl yapmışlar? Hologram arkana bak, koş.
Lan! Kaç Berkin, bana target bu.
Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız? Atlayamıyoruz ki, üstte kırmamız lazım. Atla. Ki o da atladı, Allah kahretsin.
Havada bana yıldırım çakıyor.
Bu makineyi nasıl çalıştırıyorsun sen biliyorsun bunu.
Ortasına geç biraz bekle, çalışıyor otomatik.
Tamam bekle. Ay ekranıma ışık geliyor. Tamam çalışıyor çalışıyor.